Arzın yuvarlaklığına inanmıyor. Yazan Hüseyin Rahmi Gürpınar. Seslendiren Barış Okkay. Yirmi sene kadar oluyor. Bir gün akşam yemeğinden sonraydı. Aksaray'daki evimde ihtiyar bir zatın beni görmek istediğini söylediler. Buyursunlar dedim. Odadan içeriye altmış beşle yetmiş arasında kır sakallı, gözlüklü, ufak tefek fakat yaşına göre hareketleri çevik bir adam girdi. Gözlüğünün altından asabi bir telaş saçan göz bebeklerini bana dikerek, "Affedersiniz, siz osunuz değil mi?" Kim? Yazar. Evet. Muhatabımın tavırlarında uzun bir dikkate hacet kalmaksızın apaçık görülen asabilik garabetleri vardı. Kim olduğunu bilmediğim bu ansızın gelen misafirin kapısını açık bulduğu bir tedavihaneden dışarıya fırlayarak kötü bir tesadüfle soluğu bizde almış olması ihtimali zihnimi gıcıkladı. Bundan dolayı oda kapısıyla kendi aramdaki geri çekilme mesafesini koruyacak bir vaziyet aldım. Küçük ihtiyar kızgınlıkla karışık bir alayla beni süzerek, "Siz geçen gün arzın yuvarlaklığını ispat yolunda uzun bir makale yazmışsınız." Olabilir. Okudum, çok güldüm. Komik bir şey değildi. A bundan daha komik ne olur? Ayaklarımızın altında dümdüz uzanan dünyanın yuvarlaklığını iddia etmek, Süleymaniye Camii'nin kubbesi düzdür demekten farklı bir saçma değildir. Çünkü göz önünde duran hakikati zıddıyla tarife kalkışıyorsunuz. Efendim, yazdığım makalelerin hiçbirinde arzın yuvarlaklığını ispata uğraştığımı bilmiyorum. Çünkü bu asırlarca evvel sabit olmuş bir hakikattir. Benim gibilerinin ispatına muhtaç olmayan apaçık bir durumdur. Apaçık bir durum mudur? Galiba siz hiç mantık okumamışsınız. Küçük ihtiyar karşımda Arapça tariflerle evvela mantığı, daha sonra bedaheti izah etti. Derin bir bakışla dinledim. Muhatabım bu sükutumdan büsbütün cesaretlenerek, "Sizin mantıktan, kelam ilminden, bedi ve beyandan değil, dil bilgisinden de haberiniz yok. Bu cehaletinizi bilmeden yazarlığa yelteniyorsunuz. Kendinize ait çeşitli çürük iddialarınızla halkın zihinlerini aldatmaya ve yanıltmaya uğraşıyorsunuz. Dünya yuvarlakmış. Yok ananın örekesi. Dünya yuvarlakmış haltını sana kim öğretti? Bu fahiş hatayı budala Frank'in biri yapmış olsa bile elhamdülillah Müslüman evladısın. Sen buna inanmalı mısın? Senin zihnini sapkınlıktan kurtarmak için işimi gücümü bırakıp bu akşam buraya geldim. Bak oğlum, farz edelim ki maazallah dünya karpuz gibi yuvarlak olsa üst tarafa gelenler rahat otururlar. Lakin alt tarafta kalanlar sapır sapır aşağı dökülmezler mi? Bu kadar sade bir şeyi niçin akletmiyorsunuz?
Kendimi tutamayarak ince bir tebessümle dedim ki, fikir sapkınlığı ve yanlış hisler bende değil, sizde var. Uzay içinde aşağı yukarı tabirleri anlamlarını kaybederler. Çünkü kainatta alt üst yoktur. Allah Allah! Ne mantıksızlık! Bizim evin alt katı üst katı yok mu? Bizim ev kainatın dışında mıdır? Uf! Efendi baba, size nasıl anlatayım? Tam bir fikir ve bakış serbestliğiyle diyelim ki küre-i arzdan ayrılıp semaya çıkabilir misiniz? Haşa, haşa, tövbe et, küfür ettin. Uçmak meleklere mahsustur. Ben hakir günahkar bir kulum. Semaya çıkmak ne haddime kalmış? Siz çıkmayınız. Peki. Yükselmeye hevesli bir genç şair tasavvur ediniz ki, semada gördüğü yıldızlardan birine çıkmak hayaline kapılmış olsun. Ya cinnet! Onun bu hayali vücut bulsa, ne dersin ey saçma sapan konuşan? O şair, yeryüzünden bir yıldıza mekan değişikliğiyle uzay dahilinde soyut bir mesafe kat etmekten başka ne yükselmiş olur ne de alçalmış. Yani ne yukarı çıkmış sayılır ne aşağı inmiş. Garip şey! Şimdi ben yangın kulesine çıkmış olsam yükselmiş sayılmaz mıyım? Siz zemin yüzeyine nispetle söylüyorsunuz. Ya nereye nispetle söyleyeceğim? Zemin daima aşağısı, sema yukarısıdır. Bu iki lafzın manaları değişir mi hiç? Küre-i mücesseme gördünüz mü? Gördüm. Koca karpuz gibi yuvarlak. Üzerine harita çizmişler. Denizler, karalar, haşa, sümme haşa, üzerinde yaşadığımız dünya güya böyleymiş. Küre-i mücessemenin bir tarafında eski dünya vardır, öbür tarafında yeni dünya. Yani Avrupa, Asya, Afrika kıtalarına karşılık olarak Amerika bulunur. Eski dünya, yeni dünya. İşte bu da saçma. Cenab-ı Hak bunları hep birden yaratmadı mı? Demek bu yuvarlak dünyanın bir yarı küresinde biz bulunuyoruz, öbür yarısında Amerikalılar bulunuyorlar. Bundan dolayı onlarla taban tabana yürüyoruz. Yani bizim ayaklarımızın altından bir hat uzatsak dosdoğru onların ayaklarının altına gidecek. Şimdi bu şekil ve vaziyeti zihninizde kavrayarak her iki yarı küreden uzaya birer cisim fırlatınız. Bunlardan hangisi için uçtu ve hangisi için düştü diyeceğiz? Yani yükselmek, alçalmak tabirlerini hangisi için kullanacağız? Oğlum, sen batıyı doğru bir esas sayarak meseleyi onun üzerine inşa ediyorsun. Ben bu dünyanın karpuz gibi yuvarlak olduğuna ve üzerindeki insanların taban tabana zıt tarafta gezindikleri latifesine inanmadım ki, buradan ve Amerika'dan havaya fırlatılan iki cismin birbirlerine göre yükseldikleri ya da düştükleri hakkında bir hüküm çıkarayım.
O halde ben sizinle münazarada bulunamam. Bulunamazsın zahir. Bu cehaletle sen benimle münazaraya çıkabilir misin? Sen Risaleti fi Sınaati Batlamyus Felekiye'yi okudun mu? İtiraf ederim ki hayır. Risale-i fi Naksı Mesailil Mülhiddin'i okudun mu? İsmini bile işitmedim. Belli, belli. Risaleti fi Esrari Tekaddümetül Marifeti gördün mü? Asla. Ha şöyle, ha şöyle. Cehaleti itiraf etmeli, bilmediğini öğrenmeli, sonra makale yazmalı. Sen bu şerefli kitapları ve benzerlerini okumadıktan sonra ne cüretle arzın şeklinden bahsediyorsun? O yuvarlak olanlar bu abes iddiada bulunanların beyinsiz kafalarıdır. Dünyanın şekli değil. Efendi peder, affedersiniz. Bu saydığınız kitaplar sekiz on asırlık eski kitaplara benziyor. Olsun, on asırlık olsun. Eskimekle hakikat değişir mi? Ben buraya senden ders almaya gelmedim. Ders vermeye, Allah'ın rızasını kazanmak için hakkı söylemeye geldim. Teşekkür ederim ama sizin okuduğunuz kitapların tariflerine göre dünyanın şekli nasıldır? Dağlar gibi engebeleri bir yana bırakırsak dünya düzdür. Bu düzlük nereye kadar devam eder? Sonsuza kadar. Dünyanın sonu yok mudur? Dünyanın sonu ölümdür. Bu toprağın son haddi neresidir? Dünyanın sonu yoktur. Doğuya git, batıya git, kuzeye git, güneye git, git git bitmez. Ama şimdi dünyayı baştan sona dolaşıyorlar, yine aynı noktaya geliyorlar. Bir hayale kapılıp aldanıyorlar. O gafiller devri tam yapıyoruz zannıyla geri dönüyorlar. Bundan haberleri olmuyor. Ay, güneş, gezegenler doğumuzdan doğup batımızdan batıyorlar. Madem ki bu toprak her yöne doğru sınırsız, sonsuza kadar sürüp gidiyor, bu yıldızlar nereden geçiyorlar? Doğuda, batıda sonsuz birer okyanus vardır. Güneşi bir altın tepsiye korlar, yetmiş bin melek. Karşımdaki bir an durup düşündükten sonra kendi kendini düzelterek, hayır, yedi yüz bin melek bu tepsiyi okyanuslardan çıkıp batarak dünyanın etrafında dolaştırırlar. Yaşı büyük, aklı küçük bu efendiyle konuşmaya devam etmeyi artık anlamsız buldum. Yaşına hürmeten onu merdiven başına kadar uğurlarken içimden aramızda anlayışsızlık hastalığına uğramış birisi olsaydı şekerle beslenmeye layık görünürdün. Ne yapayım ki çevremizde bu akılda iyileşme kabul etmez çok kimse var, dedim.